Ve kâle Teâlâ ya eyyühellezîne âmenû tûbû ilallâhi tevbeten nasûhâ asâ rabbukum en yukeffira ankum seyyiâtikum ve yudkhilekum cennatin tecrî min tahtihel enhâr.
Bu ayet de Tahrim suresinde. Tahrim suresinin son sayfası. İki sayfa zaten o sure. Son sayfası. Önceki ayet neden bahsediyor? Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum nara. Ailenizi koruyun. Kendinizi ve ailenizi koruyun. Çocuklarınızı iman, İslam ahlakı üzerine yetiştirin. Bunun mücadelesini verin. Onlara en değerli hakikatin İslam olduğunu anlatın. İslami ilimler olduğunu anlatın. Ya eyyühellezine amenu ku enfusakum ve ehlikum nara. Bir ayet, sonraki ayet ise, sonranın sonrasında gelen ayet bu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, tubu ilallahi tevbeten nasuha. Nasuh bir tevbe ile Allah Teala'ya yönelin. O zaman neden? Evle, aileyle alakalı, çocukları yetiştirmeyle alakalı ihmallerden dolayı Allah'a yönelin. Peki yönelelim, ne yapalım? Şimdiye kadar yanlış yaptın, bundan sonra doğrusunu yap. Bir gün emekli bir asker dedi ki, hocam ölmeyi istiyorum. Niye dedim ya, olur mu? Müslüman Allah Teala'dan hayatın hayırlısını isteyecek. Efendimiz Aleyhisselam öyle buyuruyor. Dedi ki ben emekli olduktan sonra İslam'ı tanıdım. Şimdi köyüme, köye çekildim. Torunum geliyor. Ama eteği şöyle, üzerine kıyafet yok. Okumuş mühendis olmuş, okumuş doktor olmuş. Ben konuşunca sözüme itibar etmiyorlar. Onları sokakta o halde görünce kahroluyorum. Erkekler peşlerine düşüyorlar. Onlara bakıyorlar. Ya Rabbi diyorum, ruhumu al da torunlarımı sokaklarda bu halde görmeyeyim. Günah olur mu böyle Allah Teala'ya yalvarsam? seksen doksan yaşına geldin, anlatırsan dinlemezler. Küçükken anlatınca dinlemeye yine olur. Ama baba olarak vazifeni yap. Eğer yapmadıysan hemen Allah Teala'ya yönel, tevbe et, gereğini ifa et. Burası yanlış, bura doğru de. Evlatlarını, çocuklarını, gücün, kuvvetin, nefesin ne kadara yetiyorsa o kadar hak yola yönlendir. İzâ tâka lemru ittesa'a ve izâ ittesa'a tâka. Ama genişleyince Daralt, daralınca genişlet. İzâ tâkal emru ittesâ. Daraldığında o zaman genişler. Genişlemesine müsaade et. Bir anda da üzerine gitme. Adım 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 kurtuluşu için yol aç evladının önünde.